Selamlar YouTube, ben Arif. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yemek yeme simülatörü oynayacağız. O zaman başlayalım. Bu arada yeni hesap açtım. Bu hesapla sadece videolarda oynayacağım. Abi yiyorsun yiyorsun, kilo alıyorsun. Bizim eve geliyorsun. Bütün yemekleri yiyorsun. Git. Biz de yiyelim hemen kızartmaları. Mideye indirelim. Biz de uzaylıyız galiba. Baksanıza arkadaşlar. Mavi bir tane karnımız var. Ve kıyafeti değilmiş geçmiş. Sesler olabilir. Yanımda akrabam ve kuzenim var. Hemen yiyelim, ondan sonra da satalım. Hemen şey alalım. Bir tane yemek alalım. Aha, tam yetti. Hemen bir tane bundan aldık. Uhu. Artık 3-3 kazanıyorum. Bence gayet iyi ya. Hemen devam devam devam. O değil de şunun arkasında uf, adamın kıyafetlere bak. Çok güzel. Hı. Hadi devam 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 devam. Satalım hemen bir daha. Bu sefer de şeyimi geliştireceğim. Kaç lira? 43 81 o 164. Bunu alalım. Ha, yetti. 81 işte oğlum. Ha, şimdi aldım. Abla şaka mısın? Ha, harika. Hemen yiyelim ya. Ye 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 ye.
İyice ye ye ye. Hiç iyi olmuyor ki. Çok az veriyor. Benim normal hesabımda tek yiyorum, direkt trilyonlar veriyor. Burada beşer, üçer üçer kazanıyor. Üzüm alabiliyor mu? Oha ya. Markette 10 lira. Burada niye 319 lira? 110 liraya bunu alalım. Ne yiyoruz şimdi? Lan çiğ çiğ veriyorsunuz ya. Hayvan mıyız oğlum biz? Hemen yiyelim. Yok arkadaşlar, bu hiç iyi gelişmiyor ya. Ben bugün videoyu bu kadar kısa tutmak istiyorum. Belki bugün iki video atabilirim o yüzden. Evet. Evet gamerlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.